Meme küçültme ameliyatında hastalar ne ister, doktorlar nelere dikkat eder? Meme küçültme ameliyatında hastalarımızın çok büyük bir kısmının istediği şey yıllardır büyük memeden sıkıntı çektikleri için olabildiğince küçük meme. Peki bu olabildiğince küçük meme her zaman mümkün mü? Maalesef her zaman mümkün değil. Burada önemli olan şey hastanın memesinin ilk halinin büyüklüğü, meme ucunun istenilen yere olan uzaklığı ve hastanın ondan sonrasında hayatı için yaptığı planlar. Bu ne demek? Bazı durumlarda hastalarımızın isteklerine binaen memeyi çok fazla küçültebiliyoruz. Ama bu durumda meme ucunu serbest olarak ameliyatın başında ayırıp memeyi istediğimiz şekilde getirdikten sonra meme ucunu geri yerine koymamız gerekiyor. Bu durumun tabii ki bazı yan etkileri var. Bunlar en önemlisi meme ucunda his kaybı ve sonrasındaki emzirme durumunu etkilemesi. Bunun dışında bu durumun gerekmediği, meme ucunun istenilen mesafeye uzaklığının çok fazla olmadığı hastalarda memeyi çeşitli yöntemlerle hastanın memesinin şekline göre karar verilen farklı farklı cerrahi tekniklerle meme ucunda his kaybı olmadan veya emzirme ile ilgili bir sıkıntı teşkil etmeden istediğimiz gibi şekillendirebilmekteyiz. Meme ucundaki areola dediğimiz yuvarlağın etrafında bu şekilde bir iz ve aşağı doğru inen ve yana doğru uzanan ters T şeklinde bir iz olmakta. Meme ameliyatlarının yüzde doksanı bu teknikle, bu izle yapılmakta. Ameliyat sonrasındaki süreci en çok etkileyen şeylerden bir tanesi hastalarımızın kesinlikle sigara kullanmaması ve yara bakımlarını dikkatli bir şekilde yapmaları. Ameliyat sonrasındaki süreç birazcık daha ayrıntılandıracak olursak eğer, hastalar bir gece cerrahiden sonra bir gece hastanede yatış bizim için yeterli. Hastalarımızın direnlerini yirmi dördüncü saatte çekip hastalarımızı taburcu ediyoruz. Birinci haftada ve birinci ayda kontrollerimizi yapıyoruz. Hastalarımızın kişisel özelliklerine ve iyileşme özelliklerine göre memelerinin son haline gelmesi bireysel farklılıklar gösterebilmekle birlikte kabaca altıncı ayda meme formunun son haline geldiğini söylemek yanlış olmaz.